Arkadaşlar bugün çok çılgın bir şey yapıyoruz. Bugün golemlerle mutant yaratıkları karşılaştırıyoruz. Bakalım kim yenecek? O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şurada biraz aşağı indiğimizde evet görüyoruz golemlerle mutantlarımızı. Mutant zombi ile T N T golemi mi karşılaştırsak arkadaşlar? Mutant zombi çok güçlü olabilir. Ben daha denemedim. Şöyle netherite blok golemi koyalım. Ve yanına da mutant zombi koydum bakalım. Savaşıyorlar şu anda arkadaşlar. Sizce kim yenecek? Videoyu durdurup yoruma yazın. Mutant zombi yerleri kırıyor bildiğin. Arkadaşlar fark ettiyseniz normalde yeri kırınca kırmıyor adam, bildiğin çıkıyor. Evet şöyle biz yemeklerinizi falan alın. Evet, patlamış mısır alın. Patlamış mısır falan alın. Evet, şu anda burada kapışıyor. Daha ölmedi. Lan hayır, hasar yiyor. Arkadaşlar bak. Yaklaşamıyorum, izleyici modundayım şu anda. O kadar güçlü ki şu anda. Neyse arkadaşlar. Galip işte bu. Şimdi yiyorsa gel şu kardeşimizi yen. Bakalım yumurtalardan. Ne yen söyleyeyim mi ne? Şu netherite golemi Bedrock kafam karıştı. Gol golemi yen. Bedrock golemi yen kardeşim. Lan arkasına vuruyordu. <laughs> Aa, hasar yemiyor arkadaşlar, hasar yemiyor. Ben hasar vuramıyorum. Daha burada ayı şu anda. Kaç on kaç. Arkadaşlar bize biraz yardım edelim. Ezan okudu arkadaşlar. Şuradan daha ölmemiş.
Evet arkadaşlar öldü. Netherite golem kazandı. Her şekilde kazanacaktı. Öyle gözüküyordu. Arkadaşlar. Bu da ne? Arkadaşlar usta diye bir şey var. Ben bu bloğu hiç denemedim. Bayağıdır gelemiyorum. Bu da mı craft edici? Oğlum bu ne oğlum? Yani crafting, crafting table yapmak yerine şunu bir saat uğraşıyorsunuz ya. Yani cidden bunun için uğraşılır mı? Bence uğraşılmaz arkadaşlar. Biz bir de şey alalım. Şuradan ender gözü. Şimdi başka yumurtalara koymaya başlayalım. Şurada ne var mesela bakalım. Oo bak çok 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 güzel bir şey var burada da. Golem nerede? Oğlum golem kaçmış. Dur golem buraya. Ee, arkadaşlar saçma saçma bir şey oldu. Bunlar örümcek mi domuz mu? Oğlum bu ne göt. Göte bak sen. Allah Allah, tövbe tövbe. Ezanda da küfür ettirecek hale getirmişler tasarımcıları. Arkadaşlar ya dur ben şimdi bununla vuramam, dokunamam sana böyle. Böyle öldüreceğim seni. Poposuna bile değmiyor. Oğlum bak. Geliyorum lan, sen nereye? Bak. Merhaba. Geldim. Neyse bu dövüşmedi arkadaşlar. Dövüşmediler. Saçma bir şey oldu. Şey. Hmm. Mutant golem koydum. Arkadaşlar. Ana gülü var elinde lan. Arkadaşlar neyse devam edelim. Bir yere gitmem gerekti de ondan. Neyse hadi bakalım. Şu anda şuralarda falan olması gerekiyor şeyin yumurta. Çok kapıştıracak bir şey göremedim ben. T N T golemi ile Mutant zombi kapıştırırsam T N T golem patlar mı? Soru. Sorumuz var. Buraya koysam. Sen şununla savaş. Senin onunla savaşmanı istiyorum. Bir şey mi gördün orada? Arkadaş ölüsü. Gidecek ya oğlum, bu ne? Bir şeyler olmuş burada. Neyse burayı takmayalım, bırakalım burayı. Gelin arkadaşlar, bu birisine koşuyor. Oğlum domuzlardan ne istiyorsun oğlum sen? Hediye bıraktım ona. T N T golemler patlıyor. Benim hasar da veriyor, o zaman çok patlıyorlar bunlar. Şimdi bak. Taktik. Bunları öldürürlerse bunları da patlarlar. O yüzden öldürmemeliler. Abi ben mutant creeper koymadım ki. Arkadaşlar mutant creeper gelmiş. Kendisi gelmiş hatta. Ee, şu anda en son hızda koşuyorum. Yardım, yardım edin. Ay! Yardım. Saldır lan. Golem az önce Creeper'a saldırmadı mı? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Arkadaşlar burada şeyler var. Bunları alırsam iyi ederim. Ananı. Amanın amanın anası. Gelmiyor. Rüzgar. He, he, rüzgar. Rüzgar. Rüzgar beni korudu. Rüzgar bir bok yapmadı. Eee. Oh! Nereden vuruyorsun hayvan herif? Bak bak. Oh! Geldiğim gibi ölüyorum o yüzden sonra.
Sıra bende. Şu anda bir şey yapacağım. Bir şey yapmak istiyorum şu anda ama. Şaka şaka. Tabii ki de böyle şeyler. Şöyle neydi? Gözler nerede kardeşim? Gözler nerede? Gitmeliyiz buradan. Gözleri al. Ne? Arkadaşlar ya bir şey yapacaktım. Arkadaşlar buraya bir hediye bırakıp gideceğim. Al şunu. Al Ruby küpünü. Ruby. Herhalde Ruby. Ya Redstone kafam karıştı. Aa! Ne ters lan yine.
Arkadaşlar bir saattir portal yapamadık ya. Tamam arkadaşlar ya, bir saattir dalga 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 geçe geçe yaptım. Kendimi korumayı başardım. Huh be. Bunları kırmayı başaramadım. O yüzden kullanacağım şey değişmeyecek. Şöyle bir tane koydum. Ay. Bu neydi? Ne kadar acıdı biliyor musun sen? Şöyle saklanayım. Bana deyince köşe girdi. Bak şunları da geri alabiliriz bilirimizi. Yani hiçbir şey kaybetmemiş olacağız. Yukarı doğru açmalıyım kapıyı. O yüzden. Güzel. Güzel. Oha oha. Bir stek. Bir stek kum ne kardeşim? Evet arkadaşlar. Kırma uğraş. Keşke buraya bedrock kazma alarak gelmeyi akıl etseydim. Ama T N T taktiği güzeldi. Hepsi gelecekti bu tarafa. Koy. Şöyle koy. Saklan. Oo. Arkadaşlar neyse. Ses geliyor ara.
Kurtuluş yolunu açtık. Kardeşim ben sizin topraklarınızı şöyle şey yapayım. Siz bizim topraklarımızı bozmadınız ama şu şeyler hariç. Siyah. Siyahiler. Bokla. Şaka şaka. Biz ırkçı. Şunları da koyduk ve yuppi bitti. Bitti. Evet şu ne? Taş oradaymış. Gel lan buraya. Gel lan oraya. Sakin. Sakin. Sakin olalım lütfen. Çenemizi, çenemizi açalım lütfen. Gözlerimize bakmadım ben. Hayvan herif. Ey şeytan. Aa! Gitmesin. Git hadi git. Bana geliyor hep. Hı hı. Bütün eşyalarım gitti. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Hepinize görüşürüz.